Muhterem seyirciler, Üsküdar'ın manevi efendisi olarak addedilmekte olan Aziz Mahmud-u Hüdayi'nin dergahının mezun mahfilinde bulunmaktayız. Bu dergahın bütün Üsküdarları için çok büyük kıymeti vardır. Bütün Ramazanlarda bu dergah avluya kadar ondan sonra insanla dolardı. Burada geçirmiş olduğum teravih namazlarını hiç unutmuyorum. Kimler imamlık ederdi? Meşhur Ebru Üstadı, kemankeş, gül yetiştiricisi Necmettin Okyay Hoca Efendi Hazretleri bazen imamet makamına geçerdi. Kendisi esas itibariyle Üsküdar'da Gülnüş Valide Sultan Camii'nin baş imamıydı ama teravih namazlarının bir kısmını burada kıldırırdı. Ayrıca Üsküdar'daki meşhur attar dükkanının sahiplerinden büyük tekva sahibi Saim Efendi amca da burada namaz kıldırılırdı. Bunların kıldırdıkları teravih namazları o kadar hafif, o kadar latif, o kadar insana huzur verirdi ki hepimiz Ya Rabbi şu namaz bitmese diye dua ederdik. Fevkalade latif, ondan sonra kısa olarak namazı kıldırırlardı. Süratli değil, fakat latif bir şekilde kıldırırlardı. Burada pek çok ondan sonra teravih namazını bu mübarek sevatlarla birlikte kıldık. Babam Üsküdar Kur'an Tilavet Ekolü'nün son mümessillerinden bir tanesiydi. Babamı da muhakkak camiye geldiğimiz zaman e, mezun mahfilini alırlar ve muhakkak surette o zamanlar cehri okunan Ayetül Kürsi'yi ona okuturlardı. Üsküdar Kur'an Tilavet Ekolü çok farklı bir ekoldür. Ne Gerede ekolüne ne Akseki ekolüne benzer. Burada Kur'an Tilavet Ekolü'nde e, hafızlar yüz on dört surenin hangisinin hangi makam altında okunması gerektiğini ve bu suredeki bazı ayetlere de hangi makamlara geçiş yapılmak suretiyle okunmak sur- e, gerektiğini ondan sonra bilirlerdi. Ve fevkalade inci gibi işlenmiş, e, kaneviçe gibi işlenmiş ondan sonra bir okuma tarzıydı. Maalesef artık bu okuma tarzının da mümessilleri hemen hemen kalmadı gibi. Eskiden müezzin mahfili e, Sultan mahfilindeydi. Şu burada değil, yanımızdaki ondan sonra odadaydı. Biz oraya giderdik ve e, Kadir geceleri de bir başka türlü olurdu burada. Kadir gecelerinde muhakkak surette teravih namazı bittikten sonra sakalı şerif çıkarılırdı ve sakalı şerifin önünden herkes geçmek suretiyle hürmetini ısrar ederdi. Fakat babam bize ondan sonra e, bu hürmeti ısrarı e, biraz abarttıkları için mesela bizim ondan sonra gidip de e, aynı şekilde muamelede bulunmamızı istemezdi. Biz ancak mezun mahfilinden ondan sonra hürmetimizi ifa eder, fatihalarımızı gö- gönderirdik. Çok güzel günlerdi.